Güzel bir tartışma konusu olacak videolarımızdan bir tanesi. Gene kadınlar versus erkekler. Hoşunuza gider. Hoşunuza gider arkadaşlar. Kadınlar versus erkekler videolarından bir tanesi. Evet, yok mu? Kadın kalmadı mı? Oo tamam, yardırıyoruz o zaman. Erkek ve kız çocukları arasındaki motor beceri farkı. Bak. Erkekler gösteriyor. Sonra kızları gösteriyor. Erkekleri gösteriyor, kızları gösteriyor. Ve yorumları tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yazanlar tamam birçoğu kadın ama neredeyse o sayıya yakın erkek de var. Yorumlar özetle şöyle. Görüyorsunuz işte kadınlar her konuda olduğu gibi bu konuda da daha üstün, daha becerikli ama dur, sus denilerek kadınlar engellenerek önleri kesiliyor. Önleri kesildiği için geride kalıyorlar toplumda. Ama işte toplumda geri kalmasalar bakın neler yapıyorlar. Neler yapabildik. Ama, ama o kadar komik ki. Yorumların belki yüzde doksanı böyle. Şeyi gülüyorlar. İşte o yüzden e, erkekleri askere alıyorlar. Biraz düzen öğrensinler falan diye. Kim dur sus diyor. Ciddi ciddi. A- aynen. Kim dur sus diyor hocam demiş. Evet zaten yorumlara da dur sus dendiği için o şekilde yazmış değil mi? Mesela şu an onu yazdığı için kocası dövecek onu. <laughs> Kocası durdurup susturacak abi. Bizde abi yani modern tarafta bizlerde yani bizim tayfada yani böyle muhalif tayfa diyelim, ne bileyim laik tayfa diyelim, seküler tayfa diyelim. Bizde bu düşünce çok fazla var. Kadınlar aslında her noktada üstün ama ya da üstün ya da işte aslında çok daha iyi şeyler yapabilecek ama erkekler dur sus diyor onlara. Şimdi bak neden güzel bir konu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu hatta buna itiraz eden bazı erkekler de şunu demiş. Arkadaşlar niye öyle diyorsunuz? Belki de işte e, kızlara daha önceden öğretmişlerdir. Erkekler henüz bilmiyordur. İşte videonun tamamını bilmemiz lazım veya videonun arkasını görmemiz lazım falan diye böyle itiraz etmişler. Yok, bu normal bir şey. Ne de olduğunu size söyleyeyim. Şimdi orada biz de çünkü o yaşlarda bulunduk değil mi? İlkokuldaydık. Bize mesela yirmi üç Nisan rontu yaptırmaya çalışırlardı. Kızlar hep düzgün yapardı. Erkekler dalga geçerdi ama. Kızlar ve hoca da hep bizi azarlardı. Bir işi de ciddi yapamıyorsunuz falan diye. İyi de şöyle bir şey var. Sen bana zorla ront yaptırmaya çalışıyorsun. Bana ne senin rontundan? Eller belde, ayaklar böyle böyle yapıyorsun. Bana ne? İşte erkeklerin olayı o. Sen orada insanları zorla toplamışsın. Bir şey yaptırmaya çalışıyorsun. O insanlar gelmemiş ki oraya. O insanlar kendi isteğiyle gelmemiş ki. Sen zorla götürmüşsün ve zorla bunu yaptırtmaya çalışıyorsun.
Ve bu noktada gerçekten kızlar en azından bizim sınıfta öyleydi. Verileni sorgulamadan ciddiye alarak yapıyorlardı. Hatta bir de kızıyorlardı. Ciddi değilsiniz diye. Ama şu an geri dönüp bakıyorum ki abi ciddi olmayanlar haklıydı. Çünkü bize ne? Mesela gene bak farklardan bir tanesini söylüyorum. İlkokulda dersleri en iyi olan bendim. Sınıftayken, sınıfta. Baya baya daha iyiydi benim diğer arkadaşlara göre. Çünkü o zamanlar çok fazla çalışmaya ihtiyaç yoktu. İkinci sıradaki gene erkekti. O da ayaklı kütüphaneydi. Baya kösem bir arkadaştı o da. O da zaten akademik olarak iyi bir yere geldi. Ben de Efeaydal oldum. O arkadaş da akademik olarak iyi bir yere geldi. Böyle üçüncü gene erkekti ama böyle kızlara daha yakındı falan. Böyle. Kızlar notları kötü değildi. İyiydi. Notları kötü olan az kız vardı. Kızların çoğunun notu iyiydi. Erkeklerin ise böyle ilk başta ilk iki üç kişi en iyi notlara sahip olmasına rağmen en düşük notlar da gene erkeklerindi. Ve bu ilginç bir şey arkadaşlar. Çünkü kızların çoğu oturup ders çalışıyor ya. Oturup ders çalıştıkları için belli bir ne derler seviyenin üstünde duruyorlar. Erkekler ise çok fazla bunu iplemediği için çok zeki ise ya da ne bileyim ayaklı kütüphane ise çok yükseliyor. İyice haytaysa da çok düşüyor. Ve bu aslında toplumumuzu da yansıtıyor. Biz hep şunu söyleriz ya abi. İşte en zengin iş adamları erkektir. En başarılı iş adamları erkektir. En başarılı bilmem ne işte şu, şu sektörde bu sektörde erkektir falan diyoruz ama en sıçıp batıranlar da erkek. En sıçıp batırıp intihara gidenler de erkek. Komünizmle kapitalizm farkı gibi yani. Çok böyle açılıp, çok böyle risk alıp sıçıp batırıp hayatını kaydıranlar gene erkek. İki uç. Erkekler iki uç abi. İlginç. Genelde ben şunu gördüm okulda. Kızlar itiraz etmeden çalışıyorlar. Ne, ne yapılacaksa yapıyorlar yani. Söyleyeni yapıyorlar. Erkekler dalgayı alıyor daha çok. Çok başarılıysa çok başarılı oluyor. Ama sıçıyorsa da tam sıçıyor. Bu sebepten dolayı. Hele ki o yorumlarda yazan kadınlara dur sus denilmese, her yaptığında kadın konuşma. Sana mesela ne zaman yapıldı bu? Ben arkadaşlar ben kolejde büyüdüm değil mi? Ben kolejde büyüdüm. Kızlara öyle pozitif ayrımcılık yapılıyordu ki. Kızlar ortamın prensesiydi yani. Hele biraz popülerse ve çok ilginç bir şekilde onlar çıkıp bak kaç yaşına gelindi. Hala daha iş yerinde sağda solda bilmem nerede yaşadıkları mobbingleri, zulümleri falan anlatıyorlar. O kadar saçma sapan zulümler ki. Yorumlarda falan gömüyorlar bu insanları tabii. Yorumlarda dalga geçiyorlar bu insanlarla. Çünkü onlar yani kendi balonlarının içinde oldukları için gerçek dünyayı da öyle sanıyorlar. Çok garip bir kafa gerçekten. Bu konu bence il- ilginç bir konuydu. Dışarıdan seyredecek kadın, feminist tayfa vesaire. Yani atar yapabilir ama benim sözüm zaten size değil. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. İstediğinizi düşünebilirsiniz. Sözüm zaten size değil. Ben bunların hepsini söylüyorum ki idealist kızlar da, idealist kadınlar da başarılı olsun.
Toplumlarda arkadaşlar kadınların ön plana çıkarıldığı toplumlar neden daha gelişmiştir? Herhangi bir iş alanına iki kat fazla insan konduğu için. Ama bu sefer de işte şey diyorlar. Wage gap diyorlar. Yani o işin sonu yok. Yılmaz S S kadınlara en büyük mobbingi hem cinsleri yapıyor demiş. Z Z'di kesinlikle demiş. Evet, bu konularla ilgili çok konuştuğumuz için değil mi? Direkt yani o konuyla ilgili konuşmuştuk hatta. Tekrardan ben girmeyeceğim o konulara. Böyle de ilginç bir şeydi bu. Bunun sebebi işte yani şu videonun sebebi ni anlattım. Ve bilmiyorum sizin okullarda nasıldı arkadaşlar. İleriki okullarda yani lise olsun, üniversite olsun en en inekler mesela bizde hep erkekti ama kızların da genel olarak iyiydi. Öyle bir değişik bir şey yani. Kızlar genel olarak ortalamanın üstüydü ama en üstte hep erkek vardı. Ama tabii en düşük de erkekti. <laughs> Ve çok ilginç bir şey bence bu. Dediğim gibi. Gerçek hayatı da yani o iş hayatını da aslında yansıtıyor. Ne demiştik arkadaşlar? Erkek dediğin, erkek dediğin abi konfor alanından çıkmalı. Gerektiği zaman konfor alanından çıkmalı. Erkekler çıkıyor. Bazısı bunu akıllı bir şekilde yapıyor. Çok başarılı oluyor. Bazısı akıllı yapamıyor. İyice sıçıyor. Büyük sıçıyor yani. Sıçarsa da büyük sıçıyor. Bir kilo. <laughs> Join Lin. Aynı durum bizim bölümde demiş. İlk dört de erkek, son dört de erkek demiş. <laughs> Makine mühendisliği mi? <laughs> sekiz kişisiniz değil mi? Hayır, dört kişiyiz. <laughs> Lil iki E F. Abi kadınların ve erkeklerin zeka dağılımı da öyle. Erkeklerde çan eğrisi daha geniş ama ortalamalar aynı demiş. <laughs> Real Bartu. Bu konuda bir dağılım grafiği vardı. I Q olarak erkeklerde hem daha yüksek hem daha düşükler var demiş. Daha fazla bir yayınım var. Kadınlar daha ortada toplanıyor demiş. İlginç. Bak ben bunu bilmiyordum ha. İki kişi demiş aynısını. İki kişi söylemiş. Kadın erkek ilişkilerini arkadaşlar. Kadınınız nasıl olsun istersiniz? Ben de mesela kesinlikle kadın tarafın ayakları yere basan taraf olmasını isterim. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Birçok erkek bunun tersini de ister. Yani kız çılgın olsun. Çünkü öyle ilişkiler de var ya. Kız çılgın olsun. İşte birlikte ortamdan ortama, maceradan maceraya gidelim. Tamam. Ama işte onun boku çıkınca biraz sıkıntı oluyor. Ben şimdi kendim zaten çılgınım ya. Beni gerçekten fazla uçarsam tutup yere e, indirecek birisi lazım abi ilişkide. Herkes de böyle olmadığını biliyorum. Bazı insanların bunun tam tersi olduğunun farkındayım yani. Bazı insanların çok oturaklı olduğunu ve çılgın kızlar ile iyi bir ikili oluşturduklarını biliyorum. Benim mesela çok basitmiş dediğim ama hiç düşünemediğim şeyleri eşim çok rahat düşünebiliyor.
Lan diyorum ben bunu nasıl düşünemedim? Ya da yapamadığım, benim yapamadığım birçok şeyi eşim yapabiliyor. Bence ilişki dediğim budur abi. Elektronikle ilgili evde bozulan şeyleri ben hallediyorum. Ama benim de içinden çıkama-, çıkamadığım birçok sorunu eşim hallediyor. Bence ilişki dediğim budur. Birbirini tamamlamak. Bazı konularda kendimi mal gibi hissediyorum. Ha diyorum ben bunu nasıl bilmem ya. Ya da ben bunu nasıl düşünemem ya falan diyorum böyle. Mal gibi hissediyorum kendimi. Ama bazı konularda da o kendini mal gibi hissediyor. Aha ben bunu nasıl düşünemedim falan diye. Yani diyorum ben senelerdir yapıyorum bunu. Lil iki E F erkek arkadaşım benden zeki olsun isterim. No homo değil mi? Evet, aslında ben kadın erkek muhabbetini chatte kaç tane kız var onu öğrenmek için yapmıştım arkadaşlar. Benim konuşmaya çalıştığım, yürüdüğüm, yazdığım kızlarda neredeyse ortak sorunlardan bir tanesi kızlarla iletişim kurabilmek için zekamı düşürmem gerekiyordu. Çok büyük bir acı o. Ama şimdiki eşimle, şimdiki eşim, on tane eşim oldu sanki de, öyle bir sıkıntı yok. Rahat rahat konuşabiliyorum yani. Her erkek için öyle mi bilmiyorum. Bu benim için mesela çok önemli bir şeydi. Hatta o yazdığım ve kendim böyle zekamı düşürmek zorunda kaldım dediğim kızlardan bir tanesi şey demişti. Daha önce çıktığı bir erkekten bahsetmişti. Ama demişti biraz aptaldı, o yüzden ayrıldım falan demişti. Ben de içimden gülüyordum. Ya diyorum sen onu anlayamamışsındır falan. Abi o herifi tanıdım sonra o herif gerçekten mal. Öyle bir şey olabiliyormuş demek ki. <laughs> Adam gerçekten kıza göre bayağı mal yani. Oha. Haklıymış kız yani. <laughs> Haklıymış kız. Zeki erkekle birlikte olan kız ayrılınca diğer erkekler, erkekler de aynı zekayı arıyor. Ama ben entel entel bana en itici yarı cahil tayfa. Erkeklerde de öyle tabii. Ama hetero olduğum için kadınlarda daha bir itici. Yarı cahil tayfa. Kendisini aydın sanan. Bak ciddi ciddi onun yerine köyden bul daha iyi ya. Full cahil bul daha iyi gerçekten. En azından ne olduğunu biliyor. En azından kendini işte Türkiye'nin aydın yüzü falan sanmıyor yani. Ve daha önce söyledim ya size arkadaşlar. Ben o tür kızlarla hem Türkiye'de yani yerli olsun yabancı olsun fark etmez. O tür kızlar bana hep daha kafa geldi. Yani böyle genç yaşta çalışmak zorunda kalan falan. Genç yaşta çalışan. O tür kızlar bana hep daha kafa geldi. Daha kesinlikle daha kafa dengi geldi yani. Hep. Mezar kundakçısı. Zeka ve kültür seviyesi yakın olmazsa uzun sürmüyor ilişki demiş. O biraz da kültürüne bağlı. O biraz da kültürüne bağlı yani. Yani bakın şu düşünce çok yanlış bakın arkadaşlar. Mesela sen üniversite mezunu musun? Senin birlikte ol- olacağın kız da üniversite mezunu olmalı düşüncesi çok yanlış. Bizde çok yanlış yerlere iter. Mesela lise mezunu olup ama full çalışmış. Üniversiteye gitmemiş ama full çalışmış. Bir insanla belki de daha kafa dengi olabilirsin yani. Bu gerçekten değişiyor. Yani kendini orada kitleme. Ben öyle şeyler biliyorum ki abi. Kızı evlenecek, anne engel oluyor. Kızını evlendirtmiyor. Neden biliyor musun? Böyle abi bak abartmıyorum. Kızı üniversite mezunu Evlenmek istediği erkek de üniversite mezunu. Farklı bir bölümden. Ama kızı yüksek yapmış, erkek yüksek yapmamış diye. Yemin ederim bak. Benim kızıma layık değil diye. Bak ikisi de üniversite mezunu. Bir de gerçek bölümler yani. Şey değil. O fake bölümler değil yani. <laughs> Söylemeyeyim şimdi millet tetiklenmesin de. O da üniversite mezunu, o da üniversite mezunu ama kızım yüksek yaptı, erkek yüksek yapmadı. Ben öyle sokak şeyleriyle, serserileriyle kızımı evlendirtmem deyip de evliliğe mani olan ama bunu bak bir de şöyle bir şey var. Bunu söyleyen insan o kadar cahil ki. Hacı hoca tayfaya falan inanan birisi. Ben bizim ailede üniversite mezunu olmama rağmen eğitimi en düşük insan benim. Bizim ailenin sokak serserisi de ben oluyorum abi. Eğitimi en düşük insan benim. Ne yükseğim var. Doktorlar ne yapıyor? Uzmanlık mı? Ha uzmanlık. Ne uzmanlığım var. Dümdüz dört sene mezun olup geçtim ben. Bir de dört seneyi de yedi senede okudum. Bu çok yanlış fakat hayatımda defalarca şahit olduğum bir durum var. O da iki tarafında denk olması gerekiyor. İlla bir tartışmada baskın çıkmaya çalışıyor çünkü diğer taraf demiş. Çok güzel söyledim. Biz onları işte Orta Doğu aydın diyoruz abicim. Orta Doğu aydını aynen öyle oluyor. Ben şu kadar sene okudum falan diye ezmeye çalışıyorlar. Adam açık öğretimden mezun olmuş mesela. Askerlikte o yüzden açık öğretimden mezun olduğu için askerlikte o yüzden çavuş ünvanı almış. En çok uzun dönem askerleri ezmeye çalışan çavuş o mesela. Uzun dönem asker, bir de çavuştan sonra gelen bir dönem oluyor ya, onlar artık direkt alt dönem oluyor yani. Onları en çok ezmeye çalışanlar onlar. Ben astronomi mezunu olarak köşede gülüyorum böyle bunlara bakarak. Resistance Pantera. Bizim fal astroloji kültürü sırf bu insanları inandırmak için gelişmiş olması. Öyle zaten. Öyle abi. Diyorum ya, en pahalı okullarda mezun olmuşlar. Arkadaş grubu. En pahalı kolejlerden mezun olmuşlar. Hepsi üniversite mezunu. Hepsi yok oranın C E O'su, yok oranın bilmem nesi, oranın bilmem nesi. Hepsi üst düzey yerlerde. Arkadaşlarından bir tanesi astrolog olup diğerlerini tokatlıyor ama. Bu kesinlikle normal bir şey yani. Hiç şaşırmıyorum bile ben bu olaya mesela. Bu astrolog saçmalığı erkeklerde bulaştı demiş. Ama çok güzel turnusol olmuyor mu abi? Bence çok güzel turnusol oluyor. Ay ben çok inanırım. Bizim lisede de vardı. Ay ben çok inanırım. Ya da işte şeyini soruyor. Burcunu soruyor. Burcunu söylüyorsun. Ha şunları şunları mı yapıyorsun falan. Benim karakterim bana anlatmaya çalışıyor. İkizler olduğum için iki yüzlüymüşüm falan. Bir de böyle iyi de değil amına koyayım. Çünkü genelde iyi olur ya. on iki burç, on iki karakter ama hepsi iyidir. Mesela ikizler için max şey derler ya. İşte bazen üzüntülü, bazen mutlu olabilir. Aa aynı ben lan. Aynı ben. Bazen üzüntülü, bazen mutlu olabilir. Gerçekten öyle. Nasıl bildi? Nasıl bildi? Aa demek Başaksın, takipten çık demiş. Evet, burçlara inanmayanlar hep Başak'tır.
Değil mi? Akzik. Seküler New Age Starter Pack. Quantum Sufism Energy. O kadar doğru ki. <laughs> Ağustos aslan değilseniz gerçek aslan değilmişsiniz. Arkadaşlar, Ağustos aslanları adamdır. Ağustos aslanı adamdır abi. İkizler olduğum için güvenilmez damgası yiyorum. Enteresan cidden. Diyorum ya işte çok güzel turnusol. Mesela burçlara burcundan dolayı senin karakterini tahmin eden veya senin karakterin şöyledir diyen insanlardan direkt uzak duruyorsun abi mesela.